Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kick Off oynuyoruz. Evet, hem pas veriyorsunuz hem de gol atıyorsunuz. Onun sayıları da çıkıyor arkadaşlar. Hedefler gol, geçişlerde pas. Evet, biliyorsunuzdur zaten arkadaşlar. Bu oyunu ben bu oyunu çok seviyordum. Eskiden de çok seviyordum. 23 gol, 14 de pasım var. Şimdi bakalım bu sefer gol atabilecek miyiz acaba? Kick Off'un birinci bölümü, ikinci bölümü gelmesi için de dediğim gibi 5 like ya da 10 like. Benim YouTube kanalımda çok izlenmedikleri için demiyorum şu kadar falan gelsin diye. Evet. Çünkü daha yeni kanalız zaten. Ve birinci golü adam attı. Artık sesi kısabiliriz. Sesi kısayım. Evet. Biraz da açalım dur bir. Şimdi gidiyor. Oyun biraz donuyor bu arada. O yüzden gidiyorum. Gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Atıyoruz, atıyoruz. Gol. Arkadaşlar nasıl gol attığımı izlediniz mi? Gol. What? Ne oldu daha demin? Neyse, adamda bir değiş. Şimdi Mertcan diye birisi hacker mı ya bu acaba? Yok, hacker değil. Hacker, evet, hacker gibi. Dur bir, o hacker gibi arkadaşlar. 2 dakika ben kesiyorum, başka server'a girelim. Evet arkadaşlar, geldim. Başka bir server'a girdim. Tabii ki de diğeri donuyor. Abicim sana bunu mu yap diyorum. Yeter ya. O topu almam lazım. Almam lazım. Alamadım. Neyse adam halleder ya ben. Hadi lan. Al onu. Allah. Allah, onu almam lazımdı. Kaleci onu da tut Allah aşkına, elim mi yok ya? Alsana o topu. Neyse gol attı ya. Bizim kaleci vallahi çok kötü. Noob'un ötesi noob'u. <laughs> Arkadaşlar o nasıl bir şey? Of çok iyi.
Ya ben orada duruyorum. Bizim kaleci oraya vermiyor. Onun kalecisi orada vuruyor veriyor ya arkadaşlar. Bu bende size video çekmeden önce de oluyordu. Ya bu nasıl bir şey ya? Evet, forvette bekliyorum. Pas versenize. Gene gol yedik. Ya gene mi gol yedik ya? Ya ne yapıyorsunuz anlamadım. Oyun donuyor. Çünkü bir şey var. Bu işte bir terslik var. Niye donuyor biliyorum. Dur 2 dakika. Evet. Geldik. Server değiştirdik gene. Böyle olmayacaktı. İnşallah olur. Evet. Ben Efsoyagis 85. Benimle arkadaş olmak istiyorsanız Efsoyagis 85 yazıp benimle arkadaş olabilirsiniz. Ben görmedim. Ya bir gol atın düzelsin arkadaşlar. Bu bende çok oluyor. Oyun sinirletiyor beni. O yüzden birisinin gol atmasını istiyorum şu an. Birisinin gol atmasını istiyorum. Dile getiriyorum. Allah aşkına birisi atsın gördüğünüz gibi. Şöyle. Arkadaşlar böyle bu durumu yaşayan var mı? Lütfen yoruma yazsın ya. Abicim gol atın lütfen. Zaten durum şu an 0-0. At bir gol. At at. Evet şu an çok sinirlendim. Atsana ya. Ya gol niye atmıyorsun? Böyle mi oynayacağım? Adam fake atmayı biliyor. Adam çok iyi fake attı. Ya bak ya. Adam fake atma bize. Gördüğünüz gibi böyle fake atıyor. Ya sonra bana düşerse o top. Abicim gol at bari, gol at. Türk ağlama bırak, ne oldu lan? Diyor. 3-2 Burak diyor. Şimdi 3-2 ya. Oh, sonunda bir gol attılar arkadaşlar. Ben orada kalmak istemiyordum. Bizim takım attı, bizim takım attı. Evet, o çok iyi. Oh, bir top benim olsa. Bir aşk. Ne aşkı. Bir top benim olsa. Ya gelin gelin. Fu size fu.
1-1 oldu. Heaven Puppy, Heaven Puppy, Heaven Puppy. Heaven Puppy'yi ben çok seviyorum arkadaşlar. İşte YouTuber. Zor bir şey. Hadi verin ya. 2-1 oldu ya. Niye 2-1 oluyor habire? Böyle olmasın. Niye böyle oluyor anlamadım ki ya. Ya dur bir dur dur dur. Turuk ya. Al kaleyi nasıl tuttu ya. Tam aldık. Vurak dedik. Beraberlik olsun dedik. Ne olduğuna bakar mısın? What? Ya onu nasıl atamadım ya. Şimdi yazacaklardı ki noob noob noob. 3-1, evet, takımı 2-2 getirseydi en azından kurtarabilirdik belki de takımı. Bir de ben telefondan oynuyorum. Telefonda oynamam bir şey değiştirmiyor ama. Ben eskiden Kick Off telefondan oynanmaz diye biliyordum ama artık oynayabiliyorum. Evet. Evet. Benim arkadaşlar 0 gol 0 pasım olmuş. Adamların bayağı bir golü, bayağı bir pası var. Her oyuncunun pası var. Onlardan biz hiçbir pasımız yok. Tabii biz passız oynadık. Adamlar paslı oynadı. Adamlar toplam 3, 2, 6, 3, 9, 10 tane pas atmışlar bildiğim birbirlerine. Bu arada burada biraz da hacker olmasalar bile kendi emekleriyle yaptıkları 26 bin 30, 26 bin gol, 31 bin pas yapan birisi var arkadaşlar. <laughs> Onlar hacker değil bence. Hacker olsalardı direkt alırlardı topu ama direkt almıyorlar. Kendi emekleriyle yapıyorlar. Onu görmüş oluyorum ben. Hadi verin ya. Tabii ki de vermediler. Ama 1-0 oldu demin. Adam zaten kostümünden de belli. Kostümü de pahalı bir şey gibi. Adamın Robux'u vardır bence. Ya var ya. Kime vermek istiyorsun onu da bilmiyoruz ki. Birisine veriyorum, bari duvara verme. Bari birisine vereceksin, duvara verme. 2-0 olacak zaten. Dur oraya geldim. Hadi ya, o topu almam lazım. Atacak mı, atmadı. Ya adamlara da vermezsin ya. Kaleci bu kadar hayatımda noob bir kaleci görmedim ya. Hayatımda bu kadar noob bir şey görmedim ya.
Hayatımda bu kadar noob bir kaleci görmedim ben. En azından ben iyiyim. Tabii ben iyiyim diyorum arkadaşlar. Daha size gol atamadım. Sadece server'ı değiştirmeden önce bir gol atmıştım. Abicim adam orada gol atabilirdi. Adam golünü belki de atamayacak şimdi, bilemiyoruz. Efsane bir pas yolladı. Gol oldu mu? Evet, gol oldu arkadaşlar. Sizce kalecinin yüzünden mi yoksa oyuncular yüzünden mi? Yani oyuncular deyince ben de sayılıyorum. Ben de yüzünden şimdi kabul ediyorum. Benim yüzümden de oynayamıyorum. Bir de bizim bir tanesi bir de donuk kalmış arkadaşlar. Bunlar zaten hep pas yapıyorlar. Öf. Kaleci bana ver diyor. Adam vermiyor. Benim arkadaşım Eyüp diye birisi var. O olsa verirdi yani. O olsa verirdi. Kusura bakmayın, kesmek zorunda kaldım. Ses geldi çünkü bir yerden. Bayağı bir kesit yaptık bu video. Ve sonunda Abdo. Abdo kaç gol attın Abdo? Abdo 459. Aferin sana Abdo. Abdo. İyisin Abdo. Ve gol. Tabii ben niye seviniyorum ki, adamlar atmış. Gördüğünüz gibi en ileride ben varım. Arkadaşlar pas verin, pas verin. İlla pas mı demem gerekiyor ya? Bizimkiler bir de Arapçı herhalde. Pas. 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 Ne oluyor böyle? Al onu da al. Noob. Lob. Noob abicim ya. Noob'um ben. Vallahi noob'um. Ya ben niye attım ki oraya? Abicim ben basmadım ki. Biz arkadaşlar bu arada ben basmadım. Kendisi niye sonra yaptı, yoksa ben gol atardım bence. Ne oldu ya da? Oradan da vurmaya mı çalışıyorsun? Helal sana. Son bir maç daha yapıp bitireceğim arkadaşlar. Böyle olmaz, size gol göstermedim. Sadece sonra değiştirmeden önce bayağı bir tane gol atabilmiştik.
En azından bizim takımdan bir pas bir gol var. Şuna baksana. Rezalet. 15 gol 23 gol yok 23 pas 15 gol. Benim alttaki adam da 11 gol. Mesela en iyi server kredi. Ben dördüncüymüşüm 1467 krediyle. Tabii o kredi mi? O ne sayı bilmiyorum. Nereden bileyim ben <laughs> diyormuşum. Hadi ya şu siyahlıyı doldurdun ya. Bir var ya karşıdaki adamlardan biri bize gelse. Ne güzel olur değil mi? 26 binlik adam oyundan çıkmış. Binlik olan adam da oyundan çıkmış bu arada. Hadi ya pas ve bil. Pas. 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 Çift yok ki. Pas. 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 Pas arkadaşlar ya. Bir pas ya. Ya pas diyoruz. Hadi ya pas ver pas. İlla kendi gideceksin değil mi? Atamazsan. Vallahi bu abla iyi ki bana pas vermemiş. Yoksa ben gol atamayabilirdim. Pas bekliyorum pas. Ya pas bekliyorum diyor. Adamlar bir de Arapça. Yazıları görüyor musunuz? Bunlar ne ya? Bu ne bu ne? Arapça. Arapça. Arapça sevmem ben. Arapça nasıl okuyayım? Arapça sevmem değil. Her fikirde Arapçaya saygı duyuyorum. Fakat Arapçayı bilmek çok zor. Anlamıyorum. Dil anlamıyorum. Gol attılar gene ya. Bu zaten son maçım ki. Ya aslında orada almam lazım. Oyun bana vermiyor. Haksız oyun. Bizim kaleci de ne yapıyor? Bir atlasın ya. Abicim bizim kaleci ne bok bir kaleci. Nereden getirdiniz bunu ya? <laughs> Bunu gördünüz mü? Olsun gördünüz mü ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Pas versem. Semt. Semt. Hadi. Gol. Sonunda bir gol. Gördünüz mü golü? Golü gördünüz mü? Sonunda. Son anda. Sonunda bir gol. En azından bir golü var. Simgen. Tekrardan. Tekrardan bu gol olacak yoksa. İkinci gol. Bu maç şov yapıyorum. Şov yapıyorum. Şov yapıyorum. Oyundan kalksana. 5-3. Onu da alsaydım var ya 4 yapıyordum. Arapça şeyler yazıyorlar şu an. Arapça bile şans sansürleniyor yani. Şu an tek ben miyim diyecektim, arkamdalarmış. Top habire bana gelse atarım ben zaten. Hadi verin ya. Triko atayım bir. Bana gelsin, bana gelsin ya. Pas ver. Fatih, pas ver. Fatih. Adamsın be Fatih. Ya uzaktan nasıl alıyorsun? Ben bu kaleci hiçbir şey demiyorum. Evet, en son arkadaşlar attığımız goller. 17 gol 23 pas arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Şurayı da geçelim. Geç geç. Geç şurayı ya. Geç. Var ya ben burayı hiç geçemiyorum ki zaten. Geç ya. Geç. Ya geçsene. Ya geç. Şuraya falan bakalım. Hadi şuraya. Neyse arkadaşlar, bu video maçı oynamayacağım. Görüşürüz. Bay bay.